Alaaddin'le paslaştı. Yeniden Oğuzhan. Oğuzhan savunmanın arkasına offside yok. Gol pozisyonu ve gol! Golü atan Timur, Adana Demirspor bir sıfır önde on dördüncü dakikada.
Müthiş, müthiş organize geliştiler. Müthiş gol oldu. Hakikaten biraz önce anlatmış olduğum yorumun e, doğruluğunu gösterdiler. Ayağa ayağa pas ve derin paslarla e, son final vuruşunu da yaptılar. Helal olsun. Çok güzel bir goldü.
Organize bir atakla geldi.
Organize.
Ayağı toplarla geldi Adana Demirspor işte. Golün oluşumu yeniden ekranda. Timur'un golüyle on dördüncü dakikada Adana Demirspor bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş karşısında. Bu gol şüphesiz maça çok daha büyük bir keyif getirecektir, öyle değil mi hocam?
Tabii bu maç,
Orta geldi kale sahasına, bir kafa ve gol! Adana Demirspor farkı ikiye çıkarttı. Bomboş kaldı Abdülkerim. Kale sahası içinde en yükseğe çıktı ve topu ağlara gönderdi. Abdülkerim'in golüyle Adana Demirspor farkı ikiye yükseltti. Ünal Karaman'la gol sevincini böyle paylaşıyor Adana Demirsporlu futbolcular. elli dokuzuncu dakika fark ikiye çıktı. Abdülkerim'in golü, kaleci Cenk onun önünde yükseliyor ve topa vuruyor. Cenk boşa çıktı. Abdülkerim bu hatayı affetmedi.
bu çok büyük hata var. Adam paylaşımı desen adam paylaşımı yok. Alan paylaşımı desen alan paylaşımı yok. Şu anda ölü top organizasyonda e, o hatayı iyi değerlendirdik. Çok işte diyorum ya, alan savunması değil, adam savunması değil ve bu
Özgürcan'ın gitmiş. İşte şurada bir anda bomboş kalmış orada Abdülkerim. Şimdi Gökhan ve gol! Gökhan Töre topu ağlara yolluyor. yetmişinci dakikada Beşiktaş farkı bire indirdi. Güzel bir gol vuruşu Gökhan'dan. Dakika yetmiş. Şimdi skor iki bir. Son yirmi dakikada bakalım neler yaşanacak. Yusuf Ziya işte.
pası atan İsmail mi?
Oğuzhan gibi gördüm ben.
Oğuzhan mı? Oğuzhan, Oğuzhan, Oğuzhan.
Oğuzhan Özyakup çok akıllı bir pas.
Çok ölçü. İşte Oğuzhan'dan bunları bekliyoruz.
Gökhan'dan da gelişine güzel bir yarım vole.
Bitirecek. Gökhan da son bitiriciliği.